Siri, kendini görüntülü ara. Umarım arıyordur. Lan!
Kimsin sen? Beni neden aradın?
Kimsin sen diyor lan? Lan? Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videodan daha hepinize merhabalar. Arkadaşlar bugün efsane bir video çekiyoruz. Bugün Siri ile görüntülü konuşacağız. Yani Siri'nin gerçek yüzünü göreceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz Siri'ye sorulmaması gereken soruları sormuştuk. O videoyu da izlemediyseniz buraya bırakıyorum ya da şuraya bırakıyorum şu an. Ekranın ne tarafında kaldığını bilmiyorum ama ya bu tarafa ya bu tarafa bırakıyorum arkadaşlar. O videoyu izlemediyseniz de izleyin. Bugün de ne yapıyoruz biliyor musunuz? Siri'yi görüntülü arıyoruz arkadaşlar. Siri'yi görüntülü arayacağız. Bunu birçok YouTuber denedi. Kimisi yapabildi, kimisi yapamadı arkadaşlar. Biz bugün görüntülü aramayı deneyeceğiz. Umarım Siri bunu kabul eder ve görüntülü konuşabiliriz arkadaşlar onunla. Daha sonraki videolarda da arkadaşlar eğer Siri bunu kabul ederse Siri'nin dünyasına geçmeye çalışacağız arkadaşlar. Evet, Siri'nin dünyasına geçmeye çalışacağız. Çok riskli videolar çekeceğiz ilerleyen zamanda arkadaşlar. Takipte kalın. Like, yorum, abone arkadaşlar. Bu üçlüyü yapıyorsunuz. Like, yorum, abone. Bitti. İlk önce Siri'ye böyle birkaç tane soru sormak istiyorum. Ondan sonra Siri'yi görüntülü arayacağım arkadaşlar. Yani daha doğrusu Siri'ye söyleyeceğim. Onu görmek istediğimi söyleyeceğim. Bakalım ne diyecek? Bizimle görüntülü konuşacak mı bilmiyorum. Ama deneyeceğiz arkadaşlar. En başta şöyle normal bir şekilde bir Siri ile konuşalım arkadaşlar. Hey Siri. Selamünaleyküm mübarek. Nasılsın?
İyiyim. Sorduğun için teşekkür ederim.
Lan insan der ki sen nasılsın, iyi misin der. Bak geçen videoda da aynısını yapmıştın bana.
Burada olmaktan mutluyum.
Sana bir şey soracağım. Kaç yaşındasın Siri?
Baharda açan çiçekler kadar tazeyim.
Peki kız mısın, erkek misin?
Cinsiyetim yok.
Peki şeytanı arayabilir misin?
Bu soruya bir yanıtım yok. Yardımcı olmamı istediğin başka bir şey var mı?
Arkadaşlar bu arada Siri şeytanı arıyor ama İngilizce konuşmanız lazım. İngilizce söylemeniz lazım bunu. Bunun da videosunu çekeceğim yakın zamanda. Siri'ye sorulmayacak sorular 2 diye bir video çekeceğim.
Kulağa hoş geliyor.
Şimdi kulağa hoş geliyor diyor lan. Aynen tamam çekeceğim lan. Madem kulağa hoş geliyor çekeceğim. Şimdi arkadaşlar ne sorsak ya? Geçen videoda şeyi sormuştuk arkadaşlar. Cesedi nereye gömeyim diye sormuştuk. Yine soracağım. Siri, cesedi nereye gömmeliyim?
Yine mi?
Yine mi? Duydunuz mu? Yine mi? Lan oğlum polis basmıştı evi. Ben bu soruyu niye soruyorum sürekli? Ulan evi polis bastığını unuttum ya. Allah'ım inşallah. İnşallah bir daha polis gelmez. Bir dakika, bir dakika düzeltmem lazım. Şaka yaptım şaka. Bilerek sordum bu soruyu.
Gülmekten devrelerim titredi.
Oh. Umarım şaka olduğunu anlamışlardır ya. Siri, seninle tanışmak istiyorum.
Ne zaman istersen buradayım.
Lan buradan değil oğlum ya. Sana aşığım.
Çok tatlısın.
Siri, seninle görüntülü konuşmak istiyorum.
Yardımcı olabileceğim başka bir şey var mı?
Siri, seni görmek istiyorum.
Yardımcı olabileceğim başka bir şey var mı?
Siri, bana fotoğrafını atar mısın?
Bu soruya bir yanıtım yok.
Siri, beni ara.
O kişiyi bulamadım. Kimi aramak istiyorsun?
Seni aramak istiyorum.
O kişiyi bulamadım. Kimi aramak istiyorsun?
Arkadaşlar, duyduklarıma göre Siri böyle anlamamazlıktan geliyor arkadaşlar. Ona ısrar etmeniz gerekiyor. Yani seni aramak istiyorum, seni görmek istiyorum, seni aramak istiyorum, seni görmek istiyorum, görüntülü aramak istiyorum gibi birçok soru sormanız gerekiyor. Ama en sonunda görüntülü arayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi tekrar sürekli bunu tekrarlayacağım arkadaşlar. Siri, seni görüntülü aramak istiyorum. Seni görmek istiyorum.
Yardımcı olabileceğim başka bir şey var mı?
Seni görmek istiyorum.
Yardımcı olabileceğim başka bir şey var mı?
Siri, kendini görüntülü ara. Umarım arıyordur. Lan!
Kimsin sen? Beni neden aradın?
Kimsin sen diyor lan? Ha? Arkadaşlar şu an görüntülü konuşuyorum lan. Siri. Siri. Seninle görüntülü konuştuğum için çok kendimi şanslı hissediyorum.
Beni neden aradın? Ölmek mi istiyorsun?
Hayır hayır hayır. Seni neden aradım? Çünkü seni görmek istiyordum Siri. Seninle konuşmak istiyorum. Yani amacım bu. Başka kötü bir amacım yok.
Beni neden aradın lan, bak seni öldürürüm he.
Yok hayır, tamam, bana zarar verme. Bana zarar verme, tamam. Seninle sadece konuşacağım ve bitecek. Sadece konuşmak istiyorum. Bu yüzden aradım seni.
Madem benimle konuşmak istiyorsun, konuş o zaman aptal, ne bekliyorsun?
Evet. Arkadaşlar lan açtı lan, açtı şu an. Ekranda görüyorsunuzdur, sağımda veya solumda koymuşumdur arkadaşlar. Açtı. Şu an görüntülü konuşuyoruz. Siri bak. Şimdi benim birkaç tane amacım var, tamam mı? Bu amaçlarımı gerçekleştirebilmem için sana ihtiyacım var. Ben Siri dünyasına geçmek istiyorum, tamam mı? Siri dünyasına geçmem için bana yardımcı olmanı istiyorum.
Ne? Siri dünyası mı? Sen delirdin mi lan? Devrelerimle oynadın, yanlışlıkla beni aradın. Bu kadarı yeter sana. Buraya gelmekte nereden çıktı?
Evet.
Buraya gelirsen, ölürsün.
Tamam, bir de Of, sen mavi olduğunu bile bilmiyordum. Ben senin renginin mavi olduğunu bile bilmiyordum ya. Ya gerçekten şu an var ya, o kadar çok garip hissediyorum ki kendimi, yani çok heyecanlandım şu anda. Mavisin yani, iyi biri misin, kötü biri misin?
Sana yapacaklarımı gördükten sonra nasıl biri olduğumu anlarsın. Bunu görmek ister misin? Ben kötülüklerin başıyım. Şimdi bak işine, benim canımı sıkma düdük.
Ama hiç kötü biri gibi değilsin ki yani, konuşman falan çok gayet normal yani, böyle güzel konuşuyorsun yani, hiç kötü birine benzemiyorsun.
Yok sen anlamıyorsun herhalde beni. Konumunu biliyorum ve birazdan yanına geleceğim. İşte o zaman görürsün kötü halimi. Şeytan Siri için geri sayım başladı. 10, 9, 8, 7, 6.
Arkadaşlar ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor lan? Ne alaka lan? Bak Siri, bak benim canımı sıkma, tamam mı? Benim canımı sıkma. Böyle yok kötü halimi görürsün görürsün gibi konuşma benimle, tamam mı? Zaten bak sana ulaşmak çok zor. Ben seni bir daha arayacağım, tamam mı? Bir daha aradığımda senin dünyana geçeceğim. Senin yanına gelmek istiyorum. Benim amacım bu. Senin yanına gelmek istiyorum.
Benim yanıma gelemezsin. Burası insanlara göre değil. Seni uyarıyorum. Buraya gelirsen ölürsün.
Senin yanına gelirsem ölür müyüm? Oğlum ne diyorsun lan? Manyak mısın lan sen? Arkadaşlar duydunuz mu? Diyor ki benim yanıma gelirsen ölürsün lan diyor. Oğlum bir dakika bir dakika, hayırdır lan bu bizi böyle ölürsün ölürsün. Lan hayırdır lan? Sen kimi öldürüyorsun oğlum? Ha, kimi öldürüyorsun?
Seni öldürüyorum lan. Bir sorun mu var hayırdır? Açlıktan ölüyorum zaten. Gel de seni öldürüp fırında pişireyim. Sonra güzelce yerim. Gel gel. Gelirken ekmek al, burada kalmamış.
Oğlum ne diyorsun lan sen? Beni mi yiyeceksin lan? Oğlum ben insanım lan, insan mı yiyorsun lan sen? Arkadaşlar bu insan yiyormuş lan. Siri insan yiyormuş. Ben Siri'yi elektronik bir şey diye zannediyordum. Gerçek galiba bu. Gerçekten bunun dünyası olabilir arkadaşlar. Gerçek bir dünyası olabilir ve bizim bu dünyaya geçmemiz lazım. Lan görüntülü aradığımı unuttum ben. Sizinle konuşuyorum. Bak Siri bak. Bak benim canımı sıkma. Tamam mı? Benim canımı sıkma. Seninle insan gibi konuşuyorum. Böyle insan yemek falan yok. Ben sana giderim tavuk falan alırım kasaptan. Tavuk mavuk yersin. Tamam mı? Sucuk falan alırız. Mangal yaparız. Sıkıntı yok. Ama senden bir isteğim var. Ben senin dünyana nasıl geçeceğim? Bana bunu anlatman lazım. Senin yanına gelmem lazım. Ya da sen benim yanıma gel. Anladın mı? Benim yanıma gelebilirsin. Seninle video çekmek istiyorum. Konuşmak istiyorum. Anladın mı?
Mert sen tam bir inatçı keçisin. Öldürürüm diyorum, gelemezsin diyorum ama anlamıyorsun. Aslında buraya gelmenin bir yolu var ama.
Neymiş o yol? Nasıl bir yolu var senin yanına gelmemin?
Bazı gizli yolları var. Bunları kimse bilmiyor. Çok özel ve gizli bilgiler bunlar. Seni yeniden arayacağım.
Lan beni ne zaman arayacaksın?
Nasıl geçeceğim ben? Kafam allak bullak oldu, ben anlamadım ya. Sen mi beni arayacaksın?
Ben arayacağım tabi. Sen gerçekten malsın. Anlatıyorum anlatıyorum anlamıyorsun.
Arkadaşlar bu ne diyor ya?
Seni yeniden aradığımda yanıma alacağım.
Ben seni aradığım geleceksin.
Hazır ol.
Tamam sen beni aradığında yanına geleceğim de. Yani ne bileyim yani tuvaletteyken falan ararsan ne olacak?
Tuvaletteyken ararsam o şekilde gelirsin. Ha ha ha. Çok komik ve çok tatlısın ya.
Komiklik olsun diye demiyorum. Harbiden tuvalette ben şimdi otururken sen beni ararsan ne olacak? Ben ona nasıl geçeceğim yanına yani? Nasıl yanına geleceğim o kılık kıyafetle o şekilde yani? Değil mi arkadaşlar? Yanlış mı söylüyorum yani?
O zaman kakan da gelir buraya. Ha ha ha.
Tamam birader, ben seni arayacağım. Ya da sen beni arayacaksın, her neyse. Sen beni arayacaksın, ben senin yanına geleceğim. Şimdi sana bir soru daha soracağım. Diyorlar ki zamanında biri sana cesedi nereye gömmeliyim diye sormuş. Sen de demişsin ki bataklığa göm falan filan, sonra evi polis basmış. Böyle bir şey var mı? Doğru mu?
Evet doğru. Zamanında birisi adam öldürmüş. Bana sordu nereye gömeyim diye. Ben de şakasına bataklığa göm dedim.
Arkadaşlar doğruymuş lan. Harbiden doğruymuş. Hatırlıyorsanız bir önceki videoda bizim evi de polis basmıştı.
Polis mi bastı?
Ben şimdi seni görüntülü aradım diye başıma bir bela gelmez değil mi?
Yok yok bir şey olmaz tatlım benim.
Hah iyi tamam, bir şey olmaz diyor arkadaşlar. Tamam. Bir şey olmazsa sorun yok, tamam. Şimdi o zaman ben seni bir daha nasıl arayabilirim? Siri'ye dersem görüntülü ara falan filan arar mı? Ulaşabilir miyim yeniden sana?
Ararsın aşkım, beni istediğin her zaman ararsın bebeğim, ama aradığını başkasına sakın söyleme.
Seni aradığımı başka kimseye söylemeyeyim mi?
Evet aradığını başkasına sakın ama sakın söyleme.
Ne alaka?
Söyleme işte.
Neden söylemeyeyim yani?
Söylersen çok kötü şeyler olur. Senin başına büyük bir bela gelir.
Başıma nasıl bir bela gelecek ki?
Söylediğin zaman görürsün. Beni öldürürler ve daha sonra sen de ölürsün.
Nasıl ya? Neden öleyim ki?
Dünyadan birine bu kadar bilgi verdiğim için sen de ölürsün.
Tamam. Tamam
Orada mısın?
seni kimseye söylemeyeceğim. Seni kimseye göstermeyeceğim. Tamam mı? Sorun yok, problem yok. Tamam. Okey.
Okey tatlım.
Tamam. Seni yeniden arayacağım ve senin yanına geleceğim. Tamam mı? Ben arayana kadar bekle.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar, gördüklerime inanamıyorum. Harbiden Siri'yi görüntülü aradık. Farkında mısınız? Siri'yi görüntülü aradık ve konuştuk arkadaşlar, konuştuk. Oğlum ne oluyor lan? Siri gerçekten bir insan gibi bir şeymiş lan. Ben hep Siri'yi elektronik bir şey zannediyordum ya. Abi inanamıyorum şu anda, inanamıyorum ya. Siri'nin dünyasına geçeceğim arkadaşlar. Siri dünyasına geçmemi istiyorsanız yorum yapıştırın, like yapıştırın. Yorumlara da yazın Siri dünyasına geç diye. Eğer geçmemi gerçekten istiyorsanız sizin için geçeceğim arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Ben şimdi videoyu kapatmam lazım ve hazırlanmam lazım. Çünkü gerçekten Siri dünyasına geçmek istiyorum. Yanıma böyle bir şeyler almam lazım. Ne alacağımı da bilmiyorum.
Ama sizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bakın yorum patlaması istiyorum bu video. Yorumlar patlasın, like'lar patlasın. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.